Hele göster.
Şöyle bu kaç gündür methettiğim e,
Hele göster yine. O mantar.
mantar göstereceğim size arkadaşlar.
Hele çek. Hele çek.
Bakın burada da Mirhan'ıma gelincikler topladım. Tabii ki kurutacağım onları.
Kurtulacaksın anne.
Evet.
Niye?
Çayını yapacağız. Çayı şifalıymış.
Çek.
Faydalıymış. Evet.
Oo.
Evet.
Anne, bunun içindeki.
Ve tabii ki bu cebimde boş gelmedi arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Şöyle tezgaha bırakalım. Bakın ne kadar tatlıdırlar. Bunlar da yonca arkadaşlar.
Wow, ne güzel ya. Güzeller bunlar.
Pembe yoncalar. Çünkü yıkamam lazım. O yüzden tezgaha bırakayım.
Ana çek. Çeksene bunu.
Güzel olanları gördüğüm gibi çekiyorum.
Çek. Çek.
Şey topluyorum.
Çeksene. Çek.
Ama tabii yıkamam lazım.
Çek hadi hadi çek. Çek.
Çektim oğlum.
Çek hele göster.
E, video çekiyorum anne.
Hele göster.
E, tamam dur göstereceğim dur. Bu kaç gündür met ettiğim e, şey nedir ismi? Mantar. Böyle dört gözle büyümesini beklediğim mantar. Fark ettim ki iki gündür artık büyümüyor.
Anne. Anne.
Ve fark ettim ki zehirli mantarmış arkadaşlar.
Anne. Anne.
Efendim.
Niye pişirdin ki?
Ne?
Dışarıda.
E, tavuk gelmişti o yüzden.
Tavuk. Tavuk kedi mi ya? Tavuk. Tavuk kedi mi?
Ha pişt, o kedi de sütümü içiyor da ondan dolayı öyle söyledim. Yabancı kedi.
Anne bizim kedi.
Ee, yok yabancı bir kediydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maalesef mantar zehirliydi.
Aa, benim bir kedim gelmiş.
Şimdi testini yapacağım. Sütün içine koyacağım. Eğer süt kesilirse e, kesinlikle zehirlidir arkadaşlar.
Hoş gelmiş, hoş gelmiş kedim ya.
Bu deneyimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Bak kedi geldi.
Tamam.
Bak kedi seni ne seviyor ya.
Evet, beni seviyor kedi. Evet arkadaşlar, şu gelinciğin içindeki poleni size göstermek istiyorum. Ama tek elle olduğum için çok fazla gösteremiyorum. O toz olanlar polendir. Arılar bunlardan toplayıp bizim için topluyor arkadaşlar. Çok hoşuma gittiği için sizlerle de paylaşmak istedim.
Anne, her tavuğu, tavuğa yardım et. Her tavuğu yakalamama yardım et. Bir türlü kaçıyor. <laughs> Sen yardım etme, ben tavuğu yakaladım.
Tamam.
Anne, o tavuk ta, tam geliyor ha. Ondan sonra şey atacağım.
Çüş. Görmüyorum.
Bakın arkadaşlar, ebe gümecim burada kurudu. Dama götüreceğimi söylemiştim. Ama havalar e, sürekli bulutlu olduğu için önce bezin üstünde serdim. Birazcık kurudu. Sonra da süzgeç aldım. E, süzgecin içinde daha rahat nefes alsın diye, hava alsın diye. Bu bakın şu bıraktığım sepette altı delikli olduğu için alttan da hava alıyor. Bu da işte sinir otudur arkadaşlar. Bugün mutlaka ikisini de kaynatıp karıştırıp kaynatıp suyunu içmem lazım. Çünkü ben şu yanıma ağrı girmiş arkadaşlar. Çok kötüyüm. Yani dünden beri çok kötüyüm arkadaşlar. O yüzden mutlaka bunun suyunu bugün içmem lazım. Arkadaşlar mantarı doğradım ve sütün içine koydum. Bakalım süt kesilecek mi? Çok merak ediyorum şu an. Her şey normal. Mantar zaten yani biz hayatta bu mantarı tükettiğimizi hatırlamıyorum. Yok hiç. Şu altı böyle kapkara olanlar biz kesinlikle zehirli diyebiliyoruz. Ve hiçbir zaman da kullanmamışız. Üstten bembeyaz, ben kültür mantarı diye sanmıştım. Hatta sizlere de öyle söylemiştim. Neyse şu an fark ettim ki kültür mantarıyla bir ilgisi yokmuş. Çünkü gittikçe şöyle şu kenarları açıldı yukarıya doğru. Kültür mantarı da böyle top şeklinde, tam tersi böyle ağzını kapatıyor. Ben ondan anladım zaten. İki gündür o yüzden çekmedim. Ve iki gündür zaten büyümesi de durmuştu arkadaşlar. Dedim bir son halini de sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonunda ben de sarı kantaron bitkisini buralarda gördüm. Ve bu şekilde e, yağını yapacağım arkadaşlar. Şöyle zeytinyağımızı üzerine ekliyoruz. Ben bu sabah yeni e, çalların altından şey üstünden topladım ve getirdim arkadaşlar. Üzerine geçecek kadar zeytinyağı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Ve bu şekilde güneşte bekletiyoruz arkadaşlar. Vallahi yaptım bakın. Süt kapkara oldu ama kesilmedi. Hiçbir şey de olmadı. Ama tabii ki bunu gene de yemeyiz. Asla yemem yani. Bu renginden olsa yemem. Ee, ama ayranla da deneyeceğim arkadaşlar. Bir ayranla da bir deneyeyim. Ee, bakalım. Sadece denemek istiyorum. <laughs> Ve deneyimlerimin sonucunu da sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu, bu köşede kalsın. Bakacağım, ona göre söyleyeceğim size. Burada da zaten sabahleyin çekmiştim videosunu. Yıkadım. Şu an birazcık kurumuş. Bunları kurutacağım. Allah kısmet ederse kış çayını hazırlamayı düşünüyorum bu sene. Böyle çiçeklerden hayırlısıyla bakalım. Bir ara ben bir şeye bir yere gitmiştim. Hani Suriyeli bir aileydi, Kürt bir aileydi. Onun evine gittim. E, tabii ben hani rahatsızlığım için, bacağımdaki rahatsızlık için ben onların evine gittim. E, şey e, nasıl desem, e, eşi, kadının eşi fizyoterapisti, e, terapiste gittim. Yani öyle diyeyim, fizyoterapiste e, gittim ve şöyle çiçeklerden bir çay ikram etti bana. Ve çayını gerçekten çok beğenmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Ama o kadar rahatsızdım ki kendimle meşguldüm. Vallahi hiç hani ne tarifini ne bir şeyini sormadım. Sadece e, şu çiçek tomurcukları ve başka çiçekler vardı içinde. O kadarını biliyorum. Sonra bu sene de işte takip ettiğim bir bayan baktım işte kış çayı olarak hazırladı. İçindekilerini okuyunca evet bunlar hepsi bizde de var dedim. Ben de kendim de yapabilirim dedim. Ve bu sene öyle bir şey yapmaya karar verdim. Bakalım hayırlısı olsun. Bu akşam dedik şöyle bir ezme patates yapalım. Patateslerimi haşladım, soydum, doğradım. Şimdi birazdan yapma, yapımına başlayacağım. Burada da arkadaşlar bacaklarım için e, daha önceki videolarımda söylemiştim. Hani şu kür çok faydalı bir kür diye. E, kuşburnu kürü. Onu sizlerin de karşınızda <laughs> denemek istedim arkadaşlar. Böyle hafif çatlatıyorum ama bunlar çatlatmaya gerek yok. Çünkü daha yumuşaktırlar. Çok sertleşmemişler. Şu uçlarını kestiğim gibi zaten e, içindeki o e, çekirdekler çıkıyor kayna, kaynayınca. O yüzden çatlatmama gerek yok arkadaşlar. Sadece şu uçlarını kesiyorum. Tamamdır. Hadi bakın. Yumuşak olduğu için hemen çıktı bile.
Şöyle arkadaşlar. Bunları hepsini çatlattım. Normalde bir sudan geçiriyorum çatlatmadan ama bugün unuttum. Önceden sudan geçirmedim. Çatlattıktan sonra da sudan geçirmek istemedim. Çünkü o faydalı şeylerin gitmesini istemediğim için. Şöyle birkaç tane de kiraz sapı içine ekliyorum. Bu kiraz sapını ben ekliyorum arkadaşlar. Normalde ta şeyde yok ama daha güzel bir aroması oluyor ikisi birlikte. Çok güzel bir aroma oluyor. Şöyle arkadaşlar ben kaynar su üzerine ekliyorum. Ya da sıcak su, hiç fark etmiyor. Şöyle üzerine bırakıyoruz. En az beş dakikaya kadar kısık ateşte kaynatılması gerekiyor. beş dakikadan sonra en fazlası da dokuz dakikaya kadar kaynayabilir. Çok fazla kaynatılmaması gerekiyor. Kısık ateşte olması daha iyidir arkadaşlar. Ben bu kürün faydasını gerçekten hani maşallah diyelim, Allah nazardan saklasın. Bu kürün faydasını çok görüyorum. Bacaklarımda, eklem ağrılarımda falan. E, dünden beri de şu yanlarım çok ağrıyor. Bilmiyorum bu rahatsızlık artık nereden geliyor. Şu eklem ağrıları. İnan bu son zamanlarda çok fazla yaşıyorum. Rabbim daha beterinden korusun inşallah. Şöyle arkadaşlar. Rengini almaya başladı. Şimdi artık kaynaması yeterli. Şöyle bu çaydan günde iki bardak içiyorum arkadaşlar. Tabii bu, bu aralar bacaklarım çok kötü ağrıdığı için iki <laughs> iki üç gün öyle devam edeceğim. Sonra tekrar ara vereceğim. Ama doğru olan ara vermeden şöyle bir ay falan ya da işte bir yirmi gün falan kullanıp sonra bir hafta arayıp ara verip tekrar kullanmak doğru olan odur arkadaşlar. Ama ben onu yapamıyorum maalesef. Şimdi burada dedim birazcık hem hava alayım hem de balkonda içeyim. Şimdi çok sıcak.
Evet arkadaşlar, uzun süredir ben yemek videolarını çekmiyorum. Çünkü gerçekten vaktim olmuyor. Sürekli e, böyle yangından mal kaçırır gibi yemek yapıyorum. O da hani öyle ağır yemekler değil. Hani Allah ne kısmet etmişse o. Bugün de gene o şekilde. Şöyle bir ezme patates yapalım dedik. Bugün yeşil soğan kullanmak istedim. Bunlar biz Kürtçe nerik diyoruz. Nerike pivaza diyoruz. Türkçesi de e, e, erkek soğan erkeği, pardon soğan erkeği deniliyormuş. O yüzden dedik bugün onları kullanalım. Soğanları taze olduğu için hemen piştiler bile. Birazcık da salça bırakalım. Birazcık pul biberi ekleyelim. Jindam'ın hediyeleri kullanmaya başladım arkadaşlar. Güzeldirler aslında. Sadece ben hep camlara alıştığım için bana çok böyle basit geliyor. Onun dışında gayet güzeldirler. Kullanışlıdırlar yani. Şimdi şu maydanozu da sadece birazcık yani içine ekleyeceğim. Sonra da hemen patatesi. Direkt içinde iri kalırsa Mirhan eminim ki yemeyecek. O yüzden normalde bunu patatesten sonra ekleseydim daha güzel olurdu. Ama içinde çiğ kalırsa Mirhan'ım yemeyecek biliyorum. Hafif böyle ölsün, tamamdır.
Aynen. Şimdi de ekleyelim. Bu sefer böyle yeşil yeşil olsun istedim. Tuzunu da ekleyelim. Ben çok fazla ezmiyorum arkadaşlar. Hani kimisi var böyle bardağın tersiyle eziyor. İşte ezici, patates ezicileri var biliyorsunuz. Onlarla eziyor. Vallahi biz böyle iri iri seviyoruz. O yüzden ben öyle yapıyorum. Yani yemek aslında herkes kendi mutfağının şefidir diye düşünüyorum. Herkes kendi damak zevkine göre ayarlıyor. Yani yemekte hatta bazıları var, "Aa, siz yanlış yaptınız" diyorlar. Bence kimse yanlış yapmıyor. Başkaları da dahil, ben de buna dahilim. Kimse yanlış yapmıyor arkadaşlar. Herkes kendi mutfağının şefidir. Herkes, mesela ben çocuklarımı tanıyorum, eşimi tanıyorum. Onların damak zevkine göre davranıyorum. Onlar nasıl seviyorsa ben yemeklerimi o şekilde çeşit, çeşitlendirerek o şekilde ikram ediyorum. Onu söylemek istiyorum. Bir de hani geleneksel, hani e, yöresel tariflerimizde annemden ne öğrenmişsem onu yapıyorum arkadaşlar. Hani herkes annesinden öğrenir. Ben de o şekilde, yani annemden neyi öğrenmişsem onu yapıyorum. Ne fazlası ne eksiği, öyle diyelim. Burada da böyle bir içimden geldi açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soframız hazır. Bugün de Rabbim ne kısmet ederse onu hazırladık. Şöyle bir ayran çorbası yapmayı düşünüyordum yanında. Kısmet olmadı. Kendimi iyi hissetmediğim için yapamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve lütfen abone olmayı unutmayın. Bana destek için paylaşmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.